Dostlarımız, yoldaşlarımız, mücadele arkadaşlarım. Hepinizi sendikam Tümbelsen adına saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Emeğimiz, bedenimiz, kimliğimiz bizim. Mücadelede kararlı, özgürlükte ısrarcıyız şiarıyla 8 Mart Kadınların Uluslararası Birlik ve Mücadele Günü'nü hepinizin kutluyorum. 8 Mart Kadınların Birlik ve Dayanışma Günü'dür. 8 Mart direnişin günüdür. Biz kadınlar eril egemen kapitalist ve ataerkil düzene karşı inatla ve inançla mücadele ediyoruz. Biz kadınlar ekonomik, demokratik ve siyasal haklarımızı savunuyoruz. Değerli mücadele arkadaşlarım, mücadele kadınları birleştirir. Kadınlar dünyayı özgürleştirir. Hakkımız olanı ancak sokakta olarak alacağız. Evde, işte, sokakta, okulda ve yaşadığımız her yerde mücadelemizi büyüterek kazanacağımızı biliyoruz ve asla vazgeçmeyeceğiz. Öncelikle değerli belediye başkanımızı ve salonda bulunan tüm kadın emekçilerimizi 8 Mart'ta yarın 18.30'da belediye iş hanının önüne davet ediyoruz. Hep birlikte oradan İzmit kent merkezine kadar yürüyeceğiz. Teşekkür ediyorum. Yaşasın 8 Mart, yaşasın kadınların özgürlük ve demokrasi mücadelesi.
Çağdaş yaşamda kadın öğretmendir, doktordur, avukattır, çiftçidir, sanatçıdır. En önemlisi kadın insandır. Kıymetli dostlar, kıymetli hanımefendiler, hayatta verdiğimiz mücadele için lütfen kendimizi alkışlayabilir miyiz? Aynı zamanda değer görülmek, bu değeri hissetmek de bizler için çok önemli. Çok saygıdeğer başkanlarımızdan da bu değeri gördüğümüz için ayrıca onlara da sizler adına tekrardan çok teşekkür ediyoruz. Bir alkışla kıymetli başkanlarımıza lütfen. O zaman diyoruz ki, kadının toplumdaki yerinin bozulmaz bütünlüğünün direnişçisi, savaşçısı, İzmit Belediye Başkanımız Sayın Fatma Kaplan Hürriyet Hanımefendi'ye mikrofonu veriyoruz. Aa, bir dakika. Evet, bugünün en kıymetlisi aslında çok çok kıymetli.
Bu sefer erkeklere pozitif ayrımcılık yapmak gerekiyor, değil mi? Ama yani üzüle hayırdır senin adın neden bu kadar kadını görünce başkanım yani.
Yok. Başkanım aslında en büyük destekçimiz Vedat Başkanımız. O yüzden buyurun başkanım.
Bu arada Vedat Başkanım, Ben şöyle araya kaynak yapayım. Daha önce burada da bir erkek vardı, burada da bir
Evet.
Evet.
erkek vardı. Şimdi burası kadın oldu, sırası buraya geliyor. <laughs>
Bir dahaki dönem yönetime bir tecrübe arkadaşımızı alalım, yetiştirelim, emaneti teslim edelim.
Yavaş yavaş. Vallahi Erdal Başkanım yerini kadına bıraktı, bilmiyorum artık.
Evet, evet.
Tek erkek sen kaldın.
Doğru.
Buyurun efendim.
Evet.
<laughs>
Evet. Evet. Çok değerli, kıymetli İzmit Belediye Başkanım, çok değerli Tümbelsen Şube Başkanı arkadaşım, çok değerli başkan yardımcılarımız, daire müdürlerimiz, uzun yıllardır birlikte çalıştığımız kadın emekçi arkadaşlarım, öncelikle şahsım adına, sendikamız adına hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nüzü de içtenliğimle kutluyorum. Ben çok şanslı bir insanım çünkü eşim ve iki tane kızı olan bu anlamda hayatı o noktada pozitif gören bir insanım. Ayrıca işte 5 yıldır kadın belediye başkanımızla ve çok fazla kadın yöneticilerimizle çalışırken de yok yani kötü anlamda değil, hoş, doğru anlamda yok, çok yani çok demek istedim.
Çok fazla. Çok fazla geldi. <laughs>
Ve gerçekten bunu içtenliğimle söylüyorum. Her yerde kadının elinin olduğu her yerde mutlaka güzellikler oluyor. Bir örnek vereyim, DİSK'in genel başkanı da bir kadın.
Aynen. Evet.
Ve onu uzun yıllardır gururla da orada taşıyoruz ve sahipleniyoruz. O da bizi kurumsal anlamda en güzel şekilde temsil ediyor. Ben bu anlamda yürekten sizi hepinizi alkışlıyorum. Evet, tabii bunu da unutmamak lazım. Gerçekten 1857 yılında Amerika'da kadın emekçilerin çalışma saatleriyle ilgili mücadelesinde 127 kadın işçinin yakılarak öldürülmesiyle aslında bugün 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü olmuştur. Bunu da unutmamamız lazım. Çünkü her zaman söylüyorum, diyorum ya, eşim ve iki kızı olan bir insanım. Çalışan kadınlarımızın aynı zamanda eve gittiği zaman da çalışması bitmiyor. Bunu ben içtenlikle söylüyorum. O yüzden ve ne yazık ki ülkede son zamanlarda kadının hakları değersizleştirilmeye çalışıldığı bir dönemden geçiyoruz. Şiddetin çok yoğun bir şekilde uygulandığı, cinayetlerin peşi sıra geldiği bir dönemde, özgürlüklerinin kısıtlanıldığı bir dönemde biz bu mücadeleyi vermeye çalışıyoruz hep birlikte. Çok kıymetli buluyorum. Bu anlamda da evet, belediye başkanımızın kadın olması ve bu anlamda da geçmişte hem hukukçu yapısıyla hem milletvekilliği döneminde de ne kadar büyük çalışmalar yaptığını da biliyoruz.
Bu anlamda özellikle İstanbul Sözleşmesi adı üzerinde İstanbul Sözleşmesi'nin de sırf siyasete kurban edilmesi, kadınların daha sonra tekrar şiddete ve cinayetlere kurban gitmesine neden olması da ayrı bir şey. Ben bu kadar kötü bir yaşamın şu periyodunda kötülükleri ne yazık ki bize yaşatırken umuyorum ki yeni bundan sonraki süreçte kadının gerçek anlamda her yerde değerini bulduğu ve gerçekten sözde değil özde değer bulduğu ve bu mücadeleyi de hep birlikte daha yükseltme adına ben tabii ki bu konuda sonsuz inancım var. Sayın Başkanımız zaten 5 yıldır bunu her zaman pozitif anlamda gösterdi. Örneğin Kocaeli'nde ilk defa 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nde tüm kadın işçi arkadaşlarımızı, memur arkadaşlar, tüm çalışanları idari izinli sözleşmelerimize koyma cesaretini de gösterdi. Ben bu anlamda hepinizin adına başkanımıza da teşekkür ediyorum. Diyorum ki hep birlikte bu mücadeleyi tüm haklarımızı alana kadar her zaman sizlerle birlikte biz diskliyiz. Verdiğimiz sözden de dönmeyiz. Bu anlamda her zaman birlikteyiz. Bu duygu ve düşüncelerimle de hepinizin 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü kutluyorum ama bir gün değil her gün kutluyoruz. Teşekkür ederim.
Evet, Sayın Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Bu sözleri bir beyefendi olarak kendisinden duymak ayrıca bizim için de çok gurur ve onur verici. Çok teşekkür ediyoruz efendim. Evet, değerli hanımefendiler, güzel, zarif, çalışkan, cesur, direnişçi ve her şeye, herkese rağmen mücadeleci belediye başkanımıza alkışlarınızla mikrofonu vermek istiyoruz. Buyurun başkanım.
Menzili o kadar abartmasaydın.
Fazlası var, eksiği yok başkanım.
Evet, sevgili sendika başkanlarım, kıymetli çalışma arkadaşlarım, güzel kadınlar, bu ailenin en güzel parçasısınız. Öncelikle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bu güzel günde artık İzmit Belediyesi ailesinin geleneksel bir günü oldu. 8 Mart değil 7 Mart. Biz bir gün önceden kutluyoruz. Aslında iki güne çıkarmış oluyoruz. Hem 7 Mart'ta kutluyoruz hem 8 Mart'ta da siz gönlünüzce doya doya bu 8 Mart'ı yaşayın. O dayanışma duygularıyla her daim alanlarda olun. Ve bu mücadele bayrağı her daim yüksekte olsun diyerek sağ olsun sendika başkanlarımızın da katkılarıyla, talepleriyle beraber toplu sözleşmemize koymuş olduğumuz madde gereği uzun zamandır 8 Mart'ta bizim belediyemizde sadece ve sadece erkekler çalışıyor, bir de ben çalışıyorum. <laughs> Ama ilk zamanlar şunu söyleyeyim size, ilk sene özellikle bir erkekler sevindiydi. Oh kadınlar bir günde olsa olmayacak belediyede falan diye ama ilk 8 Mart'ta canları çok sıkılmıştı. Tek başlarına bayağı bir yorulmuşlardı. Sonra biz sevmedik bu işi falan dediler. Ama yapacak bir şey yok, geçmiş olsun. Her 8 Mart'ta bu güzel ailenin güzel kadınları 8 Mart'ta doyasıya yaşasın diye idari izinli sayıldılar. Öncelikle katkısı olan sendika başkanlarıma çok teşekkür ediyorum. O yüzden de biz 8 Mart öncesi 7 Mart'ta bu artık geleneksel geleneğimiz oldu. Bir araya geliyoruz. Hem birbirimizle görüşmüş oluyoruz, hem bir gönül bağı kurmuş oluyoruz. Hem de bu güzellikleri paylaşmak çok kıymetli. 8 Mart'lar aynı zamanda mücadele günü. Farkındalığın en yüksek noktada artması gereken bir gün. Her ne kadar ne yazık ki ölümlerle sonuçlanmış olsa da bugünü bize armağan eden insanların ne yazık ki hayatı pahasına yaşanmış olsa da hem bir anma hem de aslında kutlama. Bu hakları almak kolay olmuyor. Kadın olmak zor, Türkiye'de kadın olmak daha da zor. Her alanda kadın olmak zor. Çalışma hayatında da, sosyal hayatta, iş hayatında, aile hayatında. Ne yazık ki dezavantajlarla, sıkıntılarla boğuşuyoruz hep birlikte. Hangi bölgede, hangi işi, hangi görevi, hangi statüde olursanız olun, ne görev yapıyorsanız yapın. Herkes için, her kadın için hayat şartları gerçekten zor. Toplumun etiketlediği ne yazık ki modeller, roller var. Haksız üzerimize yüklenen sorumluluklar var. Ya da hayatı bize daha da zorlaştıran ne yazık ki sıkıntılar oluyor. Ama bunların aşılmasıyla ilgili hep birlikte el birliğiyle çaba sarf etmek, önce kendi evimizden başlamak çok kıymetli. Biz bu konuda samimiyetle, bir kadın içgüdüsüyle ve kadın sahiplenmesiyle her daim gerçekten devam edeceğiz. Eksiğimiz var mıdır? Mutlaka vardır. Yapamadıklarımız ama daha iyi koşullar, daha iyi çalışma koşulları, kadınlar için daha fazla temsiliyet, kadınların daha fazla birçok alanda cesur olması, mücadeleci olması, kararlı olması, istediği bir şeye, hayal ettiği bir şeye kavuşmak için mücadele azmine sahip olması, özgüveninin yüksek olması. Kadınların özgüvenini ben çok önemsiyorum ve bu anlamda özgüveninin yüksek olması çok kıymetli. Bu konuda da her daim idare olarak biz ya da sıradan bir yurttaş olarak bize ne düşüyorsa her zaman kadın çalışma arkadaşlarımızın yanındayız. Bu konuda önerileriniz olursa seve seve daha iyi koşullar yaratmak ya da daha fazla kadın birlikteliğini, kadın dayanışmasını, kadının daha fazla görünürlüğü ve emeğinin daha değerli kılınması için üzerimize düşen ne varsa her daim yapmaya hazırız. Bugüne kadar sendikalarımız ya da toplum bizden ne istiyorsa yapmaya çalıştık. Bunu da samimiyetle, mış gibi değil, sadece göstermelik değil. Gerçekten bir şeyi samimiyetle yaparsanız gün gelir o çığ gibi büyür ve kar topuyla birlikte kocaman bir yığınlara ve oradan da müthiş bir hak kazanımlarına sebep olur.
Bu konuda da mücadelemiz hep sürecek. 8 Mart'lar kıymetli günlerdir. Belki yılda bir kere gibi görünür. Belki sadece kutlama ya da bir çiçek verme gibi görünür. Ama emin olun bu bile kadın mücadelesinin, kadın haklarının, kadın bir insandır. Sadece kadın olmak, bir anne olmak demek değildir tek başına. Kadın olmak sadece bir eş olmak demek değildir. Ya da kadın olmak sadece bize biçilmiş rollere sahip olmak değildir. Bizler insanız. Ve insan olarak da en temel haklara sahibiz. Bu haklara gerçekten sahip çıkmak gerekiyor. Bunun için özgüveninizin yüksek olması gerekiyor. Mücadelenizin her daim hep yukarıda olması gerekiyor. Başaramazsın diye bir şey yok. Yapamazsın diye bir şey yok. Kadın o kadar çok zorluğun üstesinden gelebilir ki. O kadar çok kararlılıkla aslında başaramayacağı hiçbir şey yoktur. Ciddi işler başarabilir, ciddi zorlukların altından kalkabilir. Ciddi bir performansla gerçekten birçok temsiliyette, hatta yeri geldiğinde erkeklerden bile daha fazla başarabileceği şeyler vardır. Yeter ki azmetsin, yeter ki kendine başarabilirsin desin, yapabilirsin desin. O cam tavan dediğimiz şey emin olun kırılabilir. O cam tavanlara takılmayın lütfen. Kadınların en büyük bence dezavantajı ya da kendilerini sınırlayan şey gene kendileri. Kadınları sınırlayan şey gene kendileridir. Bunu unutmayın. O cam tavanları kırmanız gerekiyor. Aksi halde olduğumuz yerde sayarız. Ya da bize ne biçilmişse, ne kadar alan sağlanmışsa orada sadece tepinir dururuz, o kadar. Bunun için daha cesur olmak gerekiyor. Bunun için gerçekten farkındalığımızın daha yüksek olması gerekiyor. Daha fazla dayanışmaya gerek var. Daha fazla birlik beraberliğe gerek var. Bu da kendi ailemizin içinde başlasın. Ve tabii ki sürsün, topluma yayılsın, diğer kadınlara örnek olsun. Bir kadın bir noktadaysa başka bir kadını çekebilmesi çok kıymetli. Başka bir kadına destek vermesi çok kıymetli. Kadın kadının kurdu değil, kadın kadının yurdudur. Ve ben pozitif ayrımcılık değil, her platformda eşitlikten yanayım. Eşitlik olması gerekiyor. İnşallah o günlerin sağlandığı, geldiği bir Türkiye özlemiyle o günleri yaşarız diye düşünüyorum. Tekrar 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nde farkındalığın yüksek olması dileğiyle hepinizin bu güzel gününü kutluyorum. Güzel 8 Mart'lar olsun inşallah. Hepinize
Evet, Sayın Başkanım, sizin nezdinizde tüm arkadaşlarımızın hem gününü kutluyoruz hem çiçeğimizi takdim ediyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Bir fotoğraf alabilir miyiz arkadaşlar?
Çiçeğimizi
Buyurun.
Evet, klasik pozumuzu vereceğiz. Klasik pozumuz.
Evet. Arkadaşlar ayrılmayın lütfen. Klasik pozumuzu vereceğiz. Şimdi birazdan evet, bu tarafa doğru gelin, hep birlikte fotoğraf çekeceğiz. Buyurun lütfen.